Bugün günlerden 26 Haziran Pazartesi, bayramın ikinci günü. Şu an Aygırdibindeyiz. Gördüğünüz gibi yukarı bir konuma çıktık. Aygırdibi şöyle biraz zoomlayalım. Yoğun bir mesaide. Araçları görüyorsunuz. Aşağıdan yukarıya kadar komple araçla kapalı trafik neredeyse. Piknikçiler Çarşamba çayımızın kaynağı Aygırdibinde sağlı sollu pikniklerini yapıyor. Aygır'ın bu havuz olarak yapılan kısımda yüzen vatandaşlarımız da var. Tabii biraz önce jandarmamız geldi. Dünkü yaşanan elim kazayı da anlatarak yüzmemelerini söyledi ama jandarma gittikten sonra tekrar <laughs> vatandaşlar, çoluk çocuk tekrar suya girmeye başladı. Gördüğünüz gibi biz Aygır Dibi'nin yukarı kesimlerindeyiz. Taşlarda. Manzara güzel. Evet, gördüğünüz gibi olimpik yüzme havuzu sanki mübarek. Bozkırlılar su görmüş masum bozkırlı suya dalıyor. Çamura gark olarak yüzüyor. Burada da daha önceden bir elim kaza yaşamıştık tabi. Bilenler bilir. Bir Çağlayanlı arkadaşımız burada derin olmamasına rağmen baş dalmıştı. Kafasını taşa çarptığı için kötü sonuçlandı. Allah rahmet eylesin.